Kadınların eğitimleriyle arasına giren engellerin ve yasakların ortadan kaldırılmasıdır. Başörtüsü yasağı sebebiyle liseye ve üniversiteye gidemeyen, gitse de kapısından geri çevrilen kızlarımızın mağduriyetlerini biz giderdik. C H P'li yöneticilerin son günlerde safsata dediği, güya yalan olduğunu iddia ettiği zulümlere bu ülkede biz son verdik. Kılık kıyafeti sebebiyle okulundan, memuriyetinden, kamu görevinden atılan on binlerce yirmi sekiz Şubat mağduruna haklarını tekrar iade ettik. Bir daha bu ülkede yirmi sekiz Şubatların yaşanmaması ve kadınların benzer zorbalıklara maruz kalmamaları için her türlü önlemi aldık, alıyoruz. Bundan sonra da ihtiyaç hasıl olması halinde her türlü tedbiri alacağız.